Arkadaşlar, bugün car parking videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, özür dilerim hani diyorum size. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Abonem yok. 3 abonem var. 20, 10 ili 10 ili 20 abone olduğunu kutlayacağız arkadaşım Ömür'le. De kameraya merhaba merhaba Ömür.
Merhaba arkadaşlar, ben abone arkadaşlar ve video yapmaya devam edeceğiz ama maalesef yüzümüzü gösteremeyeceğiz. Oyun videoları çekeceğiz.
Evet.
Ve belki 100 abonede yüzümü gösterebiliriz. Yüzümüzü gösterebiliriz.
Arkadaşlar, 100 abone olduğuna yüzümüzü göstereceğiz.
Yüzümüzü merak ediyorsanız abone ve like atmayı.
Nasıl araba seçsem? Ama nasıl BMW? Bunu mu? İstiyor musun bunu? Tamam.
Sen nasıl istersen seç.
Kaydedeceğim şunu. Salayım azıcık sesini arkadaşlar. Benzinin yok çok. Arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Haydi açık. Sonra gideceğiz offroad yapmaya galiba. Geçi yok, ne yapalım. Ben çıkacağım artık arkadaşlar. Alayım bir başka araba. Hangisini alsam? Bunu alayım mı arkadaşlar bence? Hadi alacağım bunu. Arkadaşlar, istiyor musunuz en hızlı arabamı deneyelim? Kaç gidiyor? Arkadaşlar, ben video yapmadan akşam denedim. Kaç basıyor bu araba? 500 520 30 bir şey gittim. Şimdi bakalım ne kadar yapacağım arkadaşlar.
Evet, Bugatti geliyor arkadaşlar.
Şaka şaka.
Yanımızdan şu anda Bugatti geçiyor.
Yanımızdan şu an Bugatti geçmiyor ama bir külüstür araba geçiyor. Gerçek hayatta değil, car parkingde arkadaşlar. Uçuyor yaptı. Bu uçak. Değil mi? Bu направо uçak.
Ben seni
Hı? Kes.
300.
Bak şimdi 500 yapmazsın. Arkadaşlar, sizin için 500 yapacağım. 500'ü geçebilirim yani.
1000 yaparsın.
Yapamam. Benim bir arabam var. Düz yolda belki 50 bin gidiyor. Göstereceğim size onu arkadaşlar. Şu an geçtim 500'ü. 550, 560'a kadar yetiştim arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an deneyeceğiz benim dünya <coughs> Açık hastayım arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim benim en hızlı arabamı burada car parkingde.
Arkadaşlar, bu arada benim hesabım Polat. Adım Polat ama böyle Elbaz ve Ömür Erdoğan yazarsınız. Ben çıkacağım, böyle bir anime arabası var. O kanalda abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar, şu an bu araba yerinde durmuyor yani. Ömür, gel bak. Araba yerinde durmuyor.
Bu mu?
Hı hı.
Nasıl araba? Kaç basıyor?
Mercedes.
Mercedes.
Hı hı. Ama ben bunu hakladım daha hızlı gitsin diye, onun için böyle. Uçuyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar, bu araba yerinde duruyor. Ne zaman söndürüyoruz onu inaçı. Bakın şimdi. Hiç yerinde durmuyor. Yaktın onu. Bakın arkadaşlar. Uçuyor. Uçak gibi ya. Ömür. Gel seç hangi arabaya gidelim. RS7. Arkadaşlar, güzel mi? Audi'm. Bence güzel.
Arkadaşlar, yorumlara en sevdiğiniz arabayı yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar, Audi ise abone ol. BMW ise like at. Mercedes ise
Yorum at.
evet.
Şimdi
Bence Mercedes değil. Mercedes Z'li son.
evet. Biz arkadaşlar, siz ne seviyorsanız sevin. Biz seviyoruz Ömür arkadaşımla Audi. Siz arkadaşlar %100, %99 seviyorsunuz BMW. Bence. İyi arkadaşlar, Audi RS7'yi denetim videoyu kapatalım. Hayır. Arkadaşlar bu arada unuttum demeye size, yorumlara yazın. Ne zaman yapalım melodimizi. Şimdi olmaz ya bence. Arkadaşlarımız ne zaman ister. Bu Audi çok kayıyor ya arkadaşlar.
Adam olmuş 85 yaşında ama.
<laughs> Arkadaşlar size demiyor Ömür. Geçti bir araba çok ihtiyar biriyle. Çok ihtiyar biriydi adı. Bu Audi değil o kadar hızlı 300'e gidiyor yani. Evet. Hayır. Arkadaşlar sizin için para verdim. Ama yok bir şey. Değer buna.
Daha şey.
İyi arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Dur bakalım Ömür ne diyecek arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlarda en sevdiğiniz arabayı ve en sevdiğiniz müziği yazmayı unutmayın. Ve bu videomuz bu kadardı. Bye.